Merhaba dostlar, P U B G Mobile'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Yumruklayın ne oldu la? Eve girme. Haber. Vur, <laughs> vur la vur. <coughs> Aha eve girdi.
Bot oğlum bu zaten.
Harun kardeş gel benden gel.
Yanında.
Gel.
Rastgele sık ya, rastgele ya.
Nerede abi?
Teşekkür. Nerede olduğunu gördünüz mü?
Abi çok çabuk yok olduk ya.
Çekil. Dur aga dur. Dur lan dur bir dur. Gel neredesin?
Tamam.
Adam birini bayılttım ha onu.
Tamam Yunus abiyi lootlarız.
Var mı? Var mı?
Ben, bende dürbün var bir sürü ya, bir şey var.
Var bende bir tane, basıyorum.
Sen yanıma gel. Şu binadan daha rahat görürüz onu. Geçeceğim ben şimdi onu da. Nereden bakacağız oğlum buradan amına adamı?
Ben şuradan bakıyorum, bir dakika dur.
Gel çıkacağım aga ben.
Oo canım bitti la.
Ben nereden bakacağım aga?
Hadi la bas.
Gel sen gel gel.
Bir bomba dikim mi la? Diktim.
Oo!
Hoho.
Çatıya aga çatıya.
Gel kardeş sen benden gel. Aha aha.
Adam buraya bırakmış oğlum loot'u.
Aşağıda.
Hu.
Burada mı? Amına taybesini ama attı.
Gördün mü adam gördü.
F gözleri.
Gözleri elf gözleri.
Aynen Legolas ya.
Ama sen araba sürmeyi bilmiyorsun.
Tabii canım, bunu denize uçan adam mı söylüyor?
Aha.
<laughs>
Karşında da adam var. Helal.
Birini bayılttım aga. Gel yanıma çabuk.
Bayıttığın,
Sen bir gel yanıma gel. Bayılttım ne boş ver.
bayıttığını bitir.
Başka?
Bir kişi daha var şu ikinci la.
Bundaki A V M benim.
İkinci iki. Aha la aşağıda takım var. Gel gel gel. Çık çık şu tepeye çık çabuk.
Dur amca bir dakika.
Adam loot yapıyor. Bir dakika oğlum.
Nerede adamlar?
Kaçırdık. Kaçırdık.
Nasıl yalan konuşuyor yine o.
Geliyor la.
Adam nerede ha?
Bayılttım sağda biri, biri de solda hafiften.
Adamı gördüm.
Aldık.
Artık artık gözükmüyor amca, yok öyle bir şey. Yan tarafta da adamlar var.
Nerede? Gel Harun. Gördüm kardeş.
Nereye gidiyorsun aga?
Bak bir takım var burada.
Geliyorum.
Enemies ahead.
Dur dur. Ee, düşürülecek pozisyonda mı?
Abarı biri bana yıktı kardeş. Abarı sisle la. Dur. Dur dur Harun gel.
Lan sizin içinde dursan nereye gidiyorsun?
Tamam gel kaldır, görmüyor beni.
Amca ne yapıyorsun? Kit vereyim mi?
Kardeş var var.
Ben kimseyi göremedim hala.
Bak şuradaydı adam.
Enemies ahead.
Onlar alan dışı aga. Öbür takım nerede?
Bilmiyorum. Öbür takım da bak şuradaydı. Duman çıkıyor.
Oğlum arkamızda da...
Aha.
Aha adam geldi Ramço.
Ramço depide adam var.
Üç tane. Tamam üç tane yedi o benden.
Bir kere çıkar la bir kere.
Abo.
Arkanda ben bomba
Kardeş. O.
Ramço sisle, Ramço sisle.
Ben normal bomba atıyorum, gitme.
Harun M yirmi dört ya. M yirmi dördü çek Harun.
Abi M yirmi dördü çekiyorum da vuramıyor ki iş.
Yok ya.
Bayılttım.
Gördün mü?
Oo.
Ramço bas. Ramço bas.
Basın basın.
Bomba atıyorum la arkaya.
Ben de atıyorum ben de.
Bas bas bas.
Hadi Harun.
Bas.
Bayılttım. Aldın mı yukarıdakini?
Aldım aldım.
Can doldur. Aha şurada.
Can bas can.
Harun can doldur. Gel yanıma kardeş.
Nedir adam? Amca. Amca niye kilimi çaldın amca?
Hadi. Kardeş fark etmez ne kili.
Amca. Adam gidiyor kardeş.
Tek yemedi la.
Ya. Amca sen sağdaki oynar amca, ben soldaki oynayayım.
Yine tek yemedi la.
Amca sen sağa atıyorsun değil mi?
Sağı tutuyorum kardeş. Adrenalin vuruyorum.
Amca sağ...
Dikkat et.
Amca adamlar gelebilir baksana.
Uf. Ölmedi la.
Amca buraya kimse tıkmamamız lazım.
Düşmedi la.
Amca neredeki adama sıkıyorsun sen?
Sen de buradakini hiç karıştırma kardeş. Çalının arkasında.
Tamam. Sol bende tamam. Abi gördüğüm bir şey var. Aha gördüm adamı.
Biri eşya yedi. Bir daha eşyat var.
Adam.
Hacı yaklaşalım mı?
Şunu vur, şunu vur.
Hah tamam.
Oo.
Süp.
Yerimiz güzel midir Ramço orada?
Oradaydı ya yerimiz.
Orada orada Harun solda, Harun solda solda. Evin arkasına geçti Harun. Tam onun arkasında.
Harun beraber.
Nasıl görmüyor?
Tamam aga, ben kulübenin içindeyim. Düşme bak Ramço, adamlara dikkat. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Solda bak ha, o evin arkasında.
Ha gördüm adam ya evin binasında. Binanın yan tarafında Ramço. Önümüzdeki yapmıştaki bina var ya. Biri orada.
Gördüm kardeş.
Gösterme. Bir dakika Ramço, o binanın arkasından bize bakıyor, bekle.
Uuu bayılttım kardeş. Ama canım bitti benim.
Ramço şu binanın arkasına gel. Gel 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 yaklaş.
Canım bitti. Ben bayılttım birini, dur.
Seni bekliyorum.
Arkaya bomba attım. Tamam devam et. Devam.
Tamam seni bekliyorum.
Gel.
Bas. Bir takım daha var. Başka takım var.
İçeride evin içinde.
Binanın içinde.
Oo işte bu ya.
Lan var ya, helalim var lan.
Olay bu.